Herkese merhabalar. Bugün Xiaomi'nin kompakt projeksiyonunun kutu açılışını ve incelemesini yapacağız. Ee, internet sitelerinde projeksiyonun tam adı Xiaomi Mijia projeksiyon olarak geçiyor. İnternetten aldım bunu. Ee, ürün gelirken şurada ufak bir sıkıntı olmuş. Ee, kutu hasar almış ama ürünün hasar aldığını zannetmiyorum. Ee, kutusu bu şekilde bir Xiaomi logosuyla birlikte geldi. İsterseniz kutusunu açarak başlayalım. Evet, öncelikle kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıktı içinden. Bu şekilde bakıyorum. Türkçe. Evet, Türkçe olması güzel. Daha sonra ürünün kendi kutusunu çıkaralım. Tersten çıkarmak zorunda kaldım. Evet. Ürünü gördüğünüz gibi e, kendi kutusu bu şekilde Mi Smart Compact Projektör diyor. Ürünün fotoğrafını da buraya yerleştirmişler. Yine sağda Xiaomi logomuz var. E, dilerseniz ürünün kutusunu da açalım. Burada büyükçe bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada birçok dil seçeneği mevcut. E, Türkçe de var sanırım. Bakayım. Evet, asıl ürünümüzü çıkaralım. Gördüğünüz gibi ürünümüzün kendisi bu şekilde. Elimle kıyaslarsanız yani elim kadar bir ürün. Kompakt dedikleri de bu sebepten dolayıdır büyük ihtimalle. Gayet güzel bir şekilde içine köpük falan koymuşlar. Kargoyla hasar alsa bile ürünün hasar almayacağı belli. Çıkardığımız zaman ürünün önü bu şekilde. Burası güzel bir e, kumaş kaplı gibi değişik bir hissiyatı var. Tarif edemedim. Arkasına baktığımızda U S B iki sıfır çıkışı, H D M I çıkışı, e, bir adet kulaklık çıkışı ve e, ürünün güç kablosunu taktığımız yer var. Bence bana kalırsa bu çıkışlar yeterse U S B çıkışının iki üç olması gerekirdi bence. Ses çıkışları da yine, e, arka ve yan taraflarda sanırım. Evet, ürünümüz bu şekilde. Ürünün kumandasını ve güç kablosunu da buradan çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi küçük bir kumandası var. Gayet kullanışlı ve küçük güzel bir şey.
Yine Xiaomi logosunu buraya vurmuşlar. Görebiliyorsanız. Gayet küçük ve tatlı duruyor yani. Açıkçası tipini çok beğendim. Ee, Netflix e, kısa yol tuşu da koymuşlar buraya. Ayrıca e, menü tuşları falan var buradan. Onları zaten biraz sonra detaylı inceleriz. Buradan da yine oldukça büyük bir adaptörü ve güç kablosu çıkıyor. Ürünün kendi şarj edilebilir bir bataryası yok. Direkt bu güç kablosuyla ürünü kullanabiliyorsunuz. Ürünün eksi yanı o. Yani şarj edilebilir bir bataryası olsaydı şarj edip izleseydiniz ekstradan kablo takmanıza gerek kalmazdı. Daha güzel olabilirdi. Yine ne olduğunu bilmediğim tuz benzeri bir cisim çıktı içinden. Bu tarz teknolojik ürünlerin içine koyuyorlar. Ne olduğunu bilen varsa yorum kısmına yazarsa sevinirim açıkçası. Ben bilmiyorum çünkü. Başka da bir şey yok. Kutu açılışımız bu şekildeydi. İsterseniz ürünün incelemesine ve özelliklerine geçelim. Kutu açılış videosundan sonra yaklaşık bir hafta geçti. Ürünü biraz test ettim. Ürünün özelliklerinden bahsederken kendi yorumlarımı da katacağım. Siz de bu sırada örnek görüntüleri izliyor olacaksınız. İlk olarak akıllı projeksiyon diyoruz. Smart projeksiyon. Aynı televizyonlardan da bildiğiniz gibi kendi Android sistemi ve kendi uygulamaları oluyor. Ayrıca Google Play de var burada. Film uygulamaları falan indirip direkt o uygulamaları kullanabiliyorsunuz. bin seksen piksel bir çözünürlüğe sahip. kırk inç ile iki yüz inç arasında görüntü yansıtabiliyor ve iki yüz inçte bile yani gerçekten oldukça iyi bir çözünürlüğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Yani çözünürlüğü bence yeterli. beş yüz ANSI lümen'de bir parlaklığa sahip. Zaten lazer bir projektör. Lazer olmasının ne faydası var diye soracak olursanız hem daha tasarruflu oluyor hem de daha uzun ömürlü oluyor. Yani kısacası yeni teknoloji. Otofokus var. Otofokus olması da koyduğunuz yerde direkt kendisi odaklayabiliyor. Bunu kapatıp açabilirsiniz. Kapatıp manuel olarak da kullanabilirsiniz ama e, bence gerek yok. Direkt otofokus olarak kullanmanız daha mantıklı. Çift kanallı bir Dolby Audio ses sistemi var. Ses sistemi de gerçekten yeterli geldi bana. Yani ben ekstra bir e, ses sistemi alırız da onu bağlarız, onunla birlikte kullanırız diye düşünüyordum projeksiyonu ama e, kendi ses sistemi gerçekten kaliteli bir ses sunabiliyor size. Google Asistan var. E, sesli komutla birlikte Google Asistan devreye giriyor. Sizi yönlendirebiliyor. Yine Bluetooth'lu ekstra cihazlar bağlayabiliyorsunuz. Bluetooth'lu kulaklık, Bluetooth'lu kontrol cihazı tarzında. Ayrıca kumandası da çok fonksiyonlu. Üstünde sesli komut tuşu, Netflix kısa yolu gibi güzel tuşlar mevcut ve kumandası da Bluetooth'la bağlandığı için hani ayrıca bir projeksiyonu e, görecek, projeksiyon alıcısını görecek gibi bir durum yaşanmıyor. Projeksiyon önünde olsun, arkasında olsun her yerden kontrol edebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Bu gerçekten küçük ama güzel bir özellik.
Projeksiyon bir kilo üç yüz gram ağırlığında. Kompakt projeksiyonlara göre belki bir tık ağırdır ama genel olarak değerlendirdiğimizde bir buçuk kiloyla, yani neredeyse bir buçuk kilo bile yok. Gerçekten harika görüntü ve ses alabiliyorsunuz. Hani bu anlamda bir buçuk kilo, e, az bile oluyor, öyle söyleyebilirim size. Projeksiyonu ilk açtığınız zaman, e, internete bağladıktan sonra zaten kendi Android sistemini kuruyor, e, ve daha sonra direkt kullanıma başlayabiliyorsunuz. Ayrıca sesli komut ve Android sistemi olması da ekstradan bir, e, telefon, bilgisayar gibi bir cihazı bağlamadan direkt kullanabilmeniz açısından gayet güzel bir özellik. Zaten o anlamda da yapıldığını düşünüyorum sesli komut ve Android sistem olmasının. Ayrıca Mi Box tarzı bir şeye de ihtiyaç duymuyorsunuz. Android sistem olması en büyük artısı diyebiliriz bu cihaz için. Cihazı tripodla kullanmanızı öneriyorum. Ben şimdi geçici bir çözüm ürettim ama ben de tripodla kullanacağım. Yaklaşık iki yüz altmış yedi santimetre uzaklıktan yüz inç görüntü yansıtabiliyor. üç yüz yirmi bir santimetre uzaklıktan ise yüz yirmi inç bir görüntü yansıtabiliyor. Ben de yaklaşık yüz on yüz yirmi inç görüntü alabilecek şekilde bir konuma yerleştirdim ve bu şekilde kullanıyorum. Sizin için de yeterli olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi iki yüz inçe kadar yolu var. Buradan yine image bölümünden sinema modu, spor mod tarzında, e, geçiş yapabildiğiniz modlar bulunmakta. Buradan kontrast ayarına varıncaya kadar kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Buradan uzaktan kumandalar ve aksesuarlar kısmından da, e, Bluetooth'lu aksesuarları bağlayabiliyorsunuz. Dilerseniz şimdi ise projeksiyonun ses testine geçelim. Ürünün iyi yanı ve kötü yanı olarak son olarak bir değerlendirme yapacak olursam, ürünün en iyi yanı Full H D bir çözünürlüğe sahip olması. Ayrıca Android sistem olması da gerçekten çok iyi ve buna bağlı olarak da sesli komut desteği olması da gerçekten hayatınızı inanılmaz kolaylaştırıyor. Ürünün kötü yanı bence şarj edilebilir bir bataryaya sahip olmaması. Ürünün tek kötü yanı diyebilirim bu özellik için. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Ayrıca yorumlarda eleştirilerinizi ve sorularınızı yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.